Aleyküm kardeşlerim, hayırlı akşamlar. Yine beraberiz elhamdülillah. Kardeşler, cennete geçmek için çok kolay yollar var. Anne baba duası. Çünkü Allahu Teala onlar için acayip bir kızma kızıyor eğer biz onlara öf dersek. Bunu Kur'an'da İsra suresinin 32. ayet-i kerime bize anlatıyor bunları. Allahu Teala şöyle ifade buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İmma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma fela tekul lehuma uffin ve la tenharhuma ve kul lehuma kavlen kerima. Evet. Demek ki her biri ya da ikisi yanında yaşlanırlarsa onlara öf deme. Onlara azarlayacak sözlerde bulunma. Sesini yükseltme. Onlara kanatlarını ger. Ve de ki Ya Rabbi, onlar beni küçük yaşta büyüttükleri için merhamet gözüyle bak. Evet kardeşler, şimdiki çok babanın özlemini duyduğu şeyler bunlar. Sanki gençlerimiz, eğer beni duyuyorsanız, genç kalmayacaksınız. Siz de bir gün baba ve anne olacaksınız. Eğer anneler ya da babalar, yani kadın ya da erkekseniz bunu yaşayacaksınız. Evet. Şimdi Hazreti Resulullah'a da gelelim. Ne diyor bu konuda bakalım. Ne buyruğu var? Birru abaakum tebarrukum ebnaakum. Ana babalarınızı güzellik yapın. Çocuklarınızdan da bekleyebilecek hale gelin. İşte bunu diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Evet kardeşler. İsterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Ama bu bir Allah emri, bir Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin teklifi. Evet. Onun için biz ahirete gideceğimizin garantisi var. Ama cennete gideceğimizin garantisi yok. Ama iki bab, iki kapı, yani bab dediğim Arapça bir kelimedir. İki kapı var. O iki kapıya dikkat et. Onlar anne ve baba duasıyla geçebileceğin kapılar. Öldükten sonra iyilik yapmışsın. Tabii ki güzellik var ama dünyadayken onlara kötülük yapmayacaksın. Çünkü onlar senin duanı bekliyorlar.
Salih dua, salih kişinin duası annesinin babasının defterini açık tutar diyen Muhammed Mustafa'mız var sallallahu aleyhi ve sellem. Ama lakin salih kişi olmak lazım değil mi? Evet. Rabbim bizi öf diyenlerden eylemesin. Resulullah'a bir gün geliyor bir tanesi sahabelerden ve diyor ki ya Resulallah, ben de savaşa gitmek istiyorum. Resulullah'ın da bu insandan haberi var. Peki evde kimse var mı sizin diye soruyor. Evet, annem var diyor. Anneni bırakıp mı gideceksin? Evet. Ya diyor, sevap <laughs> için mi gideceksin? Evet. Savaş sevabı çoktur biliyorum. Ama annene bakma sevabı daha fazladır. Onun için annene bak. Git annene bak. Savaşın sevabını alırsın. Diyen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kulak verelim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.